Merhaba, ben Gül GÜNEY. Bartın Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. Kongrede sunacağım konu imalat sanayi öncü göstergeleri, Avrupa Birliği ülkeleri ve Türkiye karşılaştırması. Çalışmada öncelikle Türkiye'nin 2021 yılı ilk çeyrek ve 2022 yılı ilk çeyrek üretim ve istihdam endeksleri imalat sanayi alt sektörleri bazında incelenmiştir. Daha sonra 27 Avrupa Birliği ülkesinin ve Türkiye'nin 2022 yılı ilk çeyreği üretim ve istihdam endeksleri imalat sanayi alt sektörleri teknoloji yoğunluğu bazında ele alınarak karşılaştırılmıştır. Çalışmada kullanılan veriler Eurostat'tan alınmıştır. Endeksler mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış endekslerdir. Baz yıl olarak 2015 yılı alınmıştır. Teknoloji yoğunluğu sınıflaması Eurostat sınıflamasına göre yapılmıştır. Türkiye imalat sanayi alt sektörlerinde 2021 yılı ilk çeyrek ile 2022 yılı ilk çeyrek arasında en büyük üretim hacmi artışı diğer ulaşım ekipmanları imalatında olmuştur. Onu deri ve ilgili ürünlerin imalatı, bilgisayar, elektronik ve optik ürünlerin imalatı ile giyim eşyası imalatı sektörleri izlemiştir. Tekstil imalatı ve gıda ürünleri imalatı sektörlerinde ise üretim endeksi açısından düşüş yaşanmıştır. 2022 yılı ilk çeyreğinde Avrupa Birliği üyesi ülkeler ile Türkiye'nin imalat sanayi üretim endeksleri birbirine oldukça yakındır. Türkiye, Litvanya ve Polonya'dan sonra üretim hacmi açısından 3. sırada yer almaktadır. Yüksek teknolojili sektörler açısından bakıldığında 2022 yılı ilk çeyreği üretim endeksi rakamlarına göre Türkiye, temel eczacılık ürünleri ve eczacılığa ilişkin malzemelerin imalatı sektöründe Belçika, Yunanistan ve Danimarka'dan sonra 4. sırada yer alırken, bilgisayarların, elektronik ve optik ürünlerin imalatı sektöründe Litvanya ve Bulgaristan'dan sonra 3. sırada yer almıştır. <clears throat> Orta yüksek teknoloji sektörleri bazında karşılaştırma yapıldığında 2022 yılı ilk çeyreğinde üretim endeksi rakamlarına göre Türkiye, kimyasalların ve kimyasal ürünlerin imalatı sektöründe, Litvanya, Letonya ve Polonya'dan sonra dördüncü sırada, elektrikli teçhizat imalatı sektöründe Macaristan, Letonya, Polonya, Romanya, Bulgaristan, Litvanya, Yunanistan'dan sonra 8. sırada, başka yerde sınıflandırılmamış makine ve ekipman imalatı sektöründe Hollanda, Litvanya, Romanya, Polonya, Letonya'dan sonra 6. sırada, motorlu kara taşıtı imalatında Letonya, Litvanya, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya'dan sonra 6. sırada, diğer ulaşım araçları imalatında Litvanya'dan sonra 2. sırada yer almıştır. Orta düşük teknolojili sektörler açısından 2022 yılı ilk çeyreği üretim endeksi karşılaştırmasına göre Türkiye, kok kömürü ve rafine edilmiş petrol ürünleri imalatında Litvanya'dan sonra ikinci sırada, kauçuk ve plastik ürünlerin imalatında Litvanya, Polonya ve İrlanda'dan sonra dördüncü sırada, diğer metalik olmayan mineral ürünlerin imalatında Litvanya, İrlanda, Polonya, Macaristan, Hollanda, Romanya, Bulgaristan'dan sonra 8. sırada yer alırken, ana metal sanayinde Polonya, Finlandiya, Yunanistan'dan sonra 4. sırada, fabrikasyon metal ürünleri imalatında Litvanya, Polonya, Letonya, Avusturya, Macaristan'dan sonra 6. sırada, makine ve ekipmanların kurulumu ve onarımı sektöründe Litvanya, Danimarka, Macaristan, Polonya'dan sonra 5. sırada yer almıştır. Düşük teknolojili sektörler açısından 2022 yılı ilk çeyreği üretim endeksi karşılaştırmasına göre Türkiye, gıda ürünleri imalatında Polonya'dan sonra ikinci sırada, içeceklerin imalatında birinci sırada, tütün ürünleri imalatında Polonya, Macaristan, Belçika, Yunanistan, Danimarka'dan sonra 6. sırada, tekstil ürünlerinin imalatında Litvanya ve Polonya'dan sonra 3. sırada yer alırken, giyim eşyalarının imalatında birinci sırada, deri ile ilgili ürünlerin imalatında Letonya'dan sonra ikinci sırada, ağaç ve benzeri ürünlerin imalatında İrlanda, Litvanya, Macaristan, Polonya, Avusturya'dan sonra 6. sırada, Kağıt ve kağıt ürünleri imalatında Litvanya ve Polonya'dan sonra 3. sırada yer alırken, kayıtlı medyanın basılması ve çoğaltılması sektöründe Litvanya, Letonya ve Polonya'dan sonra 4. sırada, mobilya imalatında Litvanya, Polonya, Yunanistan'dan sonra 4. sırada, diğer imalatlar sektöründe Polonya, Litvanya, Bulgaristan, Danimarka'dan sonra 5. sırada yer almıştır. İstihdam endeksine baktığımızda imalat sanayi alt sektörlerinde 2021 yılı ilk çeyrek ile 2022 yılı ilk çeyrek arasında istihdam hacmi açısından en büyük artış diğer ulaşım ekipmanları imalatında olmuştur. Onu bilgisayar, elektronik ve optik ürünlerin imalatı, diğer imalat ve giyim eşyaları imalatı sektörleri izlemiştir. Kayıtlı medyanın basılması ve çoğaltılması sektöründe ise istihdam hacmi düşmüştür. 2022 yılı ilk çeyreğinde Avrupa Birliği üyesi ülkelerin istihdam endeksi ile Türkiye'nin istihdam endeksi değerleri birbirine yakındır. Türkiye, Kıbrıs'tan sonra ikinci sırada yer almaktadır. Yüksek teknoloji sektörlerinde 2022 yılı ilk çeyreği istihdam endeksi rakamlarına göre Türkiye, temel eczacılık ürünleri ve eczacılığa ilişkin malzemelerin imalatı sektöründe Letonya, İrlanda ve Portekiz'den sonra dördüncü sırada, bilgisayarların, elektronik ve optik ürünlerin imalatı sektöründe Litvanya ve Portekiz'den sonra üçüncü sırada yer almaktadır. Orta yüksek teknolojili sektörlerin 2022 yılı ilk çeyrek istihdam endeksi değerlerine bakıldığında Türkiye, kimyasalların ve kimyasal ürünlerin imalatı sektöründe birinci sırada, elektrikli teçhizat imalatında Letonya, İrlanda'dan sonra üçüncü sırada, başka yerde sınıflandırılmamış makine ve ekipman imalatında birinci sırada, motorlu kara taşıtı imalatında Litvanya ve Letonya'dan sonra üçüncü sırada, diğer ulaşım araçları imalatında Litvanya'dan sonra ikinci sırada yer almaktadır.
Orta düşük teknolojili sektörlerin 2022 yılı ilk çeyrek istihdam endekslerine göre Türkiye, kok kömürü ve rafine edilmiş petrol ürünleri imalatında Finlandiya ve Avusturya'dan sonra 3. sırada, kauçuk ve plastik ürünlerin imalatında İrlanda ve Polonya'dan sonra 3. sırada, diğer metalik olmayan mineral ürünlerin imalatında Danimarka, Yunanistan, Polonya, İrlanda, Letonya, İspanya, Portekiz, Belçika, Hollanda, Finlandiya, Hırvatistan'dan sonra 12. sırada yer almaktadır. Ana metal sanayinde ise Yunanistan'dan sonra 2. sırada, fabrikasyon metal ürünleri imalatında İrlanda, Yunanistan, Litvanya, Polonya, Letonya'dan sonra 6. sırada, makine ve ekipmanların kurulumu ve onarımı sektöründe Yunanistan'dan sonra 2. sırada yer almaktadır. Düşük teknolojili sektörlerde 2022 yılı ilk çeyrek istihdam endekslerine göre Türkiye, gıda ürünleri imalatında İrlanda'dan sonra ikinci sırada, içeceklerin imalatında Hollanda, Yunanistan, İsveç, Danimarka, Letonya, Belçika'dan sonra 7. sırada, tütün ürünleri imalatında Letonya'dan sonra ikinci sırada, tekstil ürünlerinin imalatında İspanya'dan sonra ikinci sırada, giyim eşyaları imalatında birinci sırada, deri ve ilgili ürünlerin imalatında Fransa'dan sonra ikinci sırada, ağaç ve benzeri ürünlerin imalatında Hollanda, İrlanda, Almanya'dan sonra dördüncü sırada, kağıt ve kağıt ürünleri imalatında birinci sırada, kayıtlı medyanın basılması ve çoğaltılması sektöründe Yunanistan, Letonya, Polonya, Portekiz, Hırvatistan'dan sonra 6. sırada, mobilya imalatında Yunanistan, Hollanda, Litvanya, İrlanda, Polonya, Danimarka'dan sonra 7. sırada, diğer imalatlar sektöründe İrlanda'dan sonra 2. sırada yer almaktadır. Türkiye imalat sanayi alt sektörlerinde 2021 yılı ilk çeyreği ile 2022 yılı ilk çeyreği arasında gıda ürünleri imalatı ile tekstil ürünleri imalatı sektörleri dışında üretim hacminde artış yaşanmıştır.
İstihdam hacmine bakıldığında kayıtlı medyanın basılması ve çoğaltılması sektörü dışındaki sektörlerde istihdam hacminde de artış yaşanmıştır. Türkiye imalat sanayi alt sektörleri üretim endeksi ve istihdam endeksinin 27 Avrupa Birliği üyesi ülke ortalamasından yüksek olduğu gözlemlenmiştir. 2022 yılı ilk çeyreğinde üretim hacmi ve istihdam hacmi açısından yapılan Türkiye ve 27 Avrupa Birliği ülkesi arasındaki karşılaştırmaya göre Türkiye'nin yüksek teknolojili sektörler, orta yüksek teknolojili sektörler, düşük teknolojili sektörler ve orta düşük teknolojili sektörlerde genelde ilk 10 içinde yer aldığı gözlemlenmiştir. Kongre sunumu burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.